Karşıyaka Lisesinde Bir Sevdadır Tiyatro. İzmir Karşıyaka Lisesi 2025 yılı Dünya Tiyatrolar Günü Bildirisi. Tiyatromuzda Çehov etkisi. Tiyatro, insanı insana, insanla, insanca anlatan gizemli sanat. Tiyatro tüm sanatların bileşkesi. Söze can katan, sözü görüntüye, düşünceyi eyleme dönüştüren, dilin edebi düzeyinin en etkili ve canlı ifadesi. Tiyatro arınma, olgunlaşma serüvenimizin büyülü ifadesi. Eğlendiren, düşündüren, içimizdeki insani özü ortaya çıkaran büyülü sanat. Bu görkemli sanatı insanlığın saf haliyle buluşturan en yetkin yazarlardan biri de Anton Pavlovich Çehov'dur. Çehov dünya edebiyatı ve tiyatrosuna yeni nitelikler kazandırmış, ele aldığı sıradan temaları oya gibi işlemiş bir yazar. Bilindiği üzere kesit öyküsünün dünya edebiyatındaki öncüsü, öykülerinde hayatın anlarını realist bir anlayış, empresyonist bir kavrayışla resmeden bir yazar. Öykülerindeki bu tutum ve biçemi tiyatro eserlerinde de görüyoruz. Bu tutum ve biçeminin resminin çizilmesi tekniği hem şiirimizi, hem öykümüzü, hem de tiyatromuzu etkilemiştir. Yaşar Kemal, yazar olmamda Çehov ve Cervantes etkili oldu der. Sait Faik, Türk hikayeciliğinin Çehov'udur. Garip şiiri Çehov'un sıradan insan ve olay tema anlayışının şiirimizdeki karşılığıdır. Tolstoy Çehov için eşsiz bir yazardır. Evet, evet, özellikle eşsiz. Hayatın yazarı. Çehov benden, Dostoyevski'den, Turgenyev'den farklıdır. Empresyonistler gibi kendine özgü bir biçemi vardır der. Çehov'da hayal ve gerçek, mutluluk ve mutsuzluk iç içedir. Sıradan olay ve insanı ele aldığı eserlerinde bütün hallerini bir kuyumcu titizliğiyle işlemiştir. Öyle ki sözcüklerin yetersiz kaldığı yerde sessizliğin sesinin gücüne başvurmuş ve zengin bir anlam dünyasının atmosferini oluşturmuştur. Sessizliği sese ve anlama dönüştüren eşsiz bir tiyatro yazarıdır Çehov. Vanya Dayı, Üç Kız Kardeş, Martı, Ayı, Vişne Bahçesi tiyatro türündeki eserlerden birkaçıdır. Roman, öykü ve tiyatro yazarı olan Anton Pavlovich Çehov aynı zamanda da bir tıp doktorudur. Bu değerli yazara insanlığa yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyor, okumayla, tiyatroyla, sanatla bezenmiş bir hayat dileklerimizle Dünya Tiyatrolar Gününüzü kutluyoruz. Ve şunu unutmuyoruz. Karşıyaka Lisesi'nde bir sevdadır tiyatro.